Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, şefkatler.
Vız vız arı değil sinek. Evet arkadaşlar, evrim geçirme oyunu oynuyoruz. Hayvanlara evrim geçirttireceğiz. Hadi oyunumuza geçelim. Daha önce bunun örümcek versiyonunu oynamıştık arkadaşlar. Güncelleme geldi. Evet canım, başladık. Evet tamam, seni yiyeceğiz. Evet, kendinden büyükleri yiyemezsin diyor ama küçükleri yiyebilirsin. Aha, oh ye yavrum oh. Ne olduk? Aha karınca olduk. Onu yiyebilir miyiz?
Hayır.
Onu yiyemezsin diyor zaten.
Yemeğe.
Tamam. Şunu yiyeceğiz. Oğlum onu yiyeceğiz. Onu bana anlatmanın mantığı ne? Tamam, para veriyorsun.
Tamam.
Kendini çok geliştirmişsin. Ay! Yanlışlıkla son dakika ısırık aldım ondan. Arkadaşlar dünyanın en büyük örümceği olma... Örümce mi? Görümce mi dedim,
Örümcek. Örümcek.
Görümce değil. <laughs> Evet. Aa, güçlendirebilirsin. Arkadaşlar daha önce oynadık dünyanın en büyük örümcek olma oyununun gelişmiş versiyonu. Her türlü hayvan var burada, hepsini yiyorsun. Üçü yiyebilirsin. Önceki oyun bitmişti. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa onu da izlesinler. Acayip güzel bir oyundu o da. Ne oldu kızım? 2. Bakalım bir şey söyleyeceğim. En yüksek level şu an 3 olduğunu görüyorsun değil mi levelini? En yüksek leveli yapan kazanır, tamam mı? Aa, olsun, önemli değil. Şimdi sıra Babişko'da. Şimdi neyi geliştirelim? Aa, ben leveli geliştireceğim. Tamam. 2. Oo! Hayır, onu yeme.
Keşke yiyebilseydim.
Hayır, onu yemeyeceğim. Yer miyim kızım?
Yerdim.
<laughs> Yemem. Yediremezsin. <laughs> Gel bakayım şuraya. E oğlum dönüşemedik hala.
Yediririm.
Şunu ince dönüşeceğiz. A5. Olmadı bu işte ya. Ben 5'e kadar geldim, bakalım Yusuf'um kaça kadar gelecek.
Ben kesin 11'e kadar geleceğim. Çünkü ben öyle biliyorum.
İnanılır gibi değil. 11 mi? Çok yüksek bir rakamdan bahsediyorsun. İddialı mısın?
Sen konuşa kadar ben böyle yaptım kendime.
Ne yaptın anlamadım ki. 3, 4, 3, 6 olacaksın şimdi. Aa, olamadı. Az kalmış da olsun. 3, 2, devam et canım. 12.
Ben 5'ten başlıyorum hep.
Kızım etini kemirdi senin, farkında mısın? <laughs> Bakın büyük olan levellere sataşmıyoruz. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Sokakta güçlü birini gördüğünüz zaman sizden ona gidip bir şey demiyorsunuz gibi, değil mi kızım? Hı. Yeme. Bitirdin ya. Vallahi bitirdin ya.
Keşke.
Şimdi ben kendimi bir geliştirivereyim. Bakayım paramıza ne var. Speed'e gerek var mı? Yok. Kendimizi geliştirmek
9 oldu paran.
olsun, önemli değil ki. Önemli. Ana, büyük örümcekler geldi. Daha çok para toplamamız lazım.
Onlar bunda vardı.
Evet. Şuradan zıpla oğlum. Şuraya. Oba!
6 olsaydık ortalık yıkılabilirdi. 6 olduk. Şu niye? 7 olamadık. Dokunma bana. Nereye geldi?
Keşke dokunsaydı.
7'de kaldı be ya. Olacak iş değil. Aa, bundan çıkarsa o timsah değilmiş. Bu kertenkele.
Kertenkele.
Büyük yani. Kertenkele dedi. Komodo ejderi miydi? Neydi o? Sağdan kendini güçlendirebilirdin ama hakkını kaybettin adamım. Bütün çilekleri topla. 8'e sakın bulaşayım deme. Ne yapar o 8 seni?
Ham.
Her bacağından bir parça alsa sen, geriye ne kalır kızım?
Geriye hiçbir şey.
<laughs> Aferin, güzel cevaptı. <laughs> Hiçbir şey kalmaz. Abi normal insan ayağı yok muydu? Adam bacağını koparıp oraya koymuşsunuz motorda böyle inip inip aşağı çıkıyor ya. Sineği ye canım.
Ben yemedim.
Niye miden mi almıyor sineği? <laughs> Bir geliştireyim vereceğim ben sana. Şimdi Yusruş için geliştiriyoruz.
Almayayım.
Evet, Yusruş'un 5'ten devam ediyor. 4. Bir yumruk geçsene ya, bakayım nasıl oluyormuş ağzı diyeceğim mi? 9. 9'dakine bak. Önceki oyundan çok az fark. Aynı. 7 de ye. Yusruş abarttın kızım. Abarttın. Onu yiyemiyordun pardon. Ye diyecektim. Neredeyse Yusuf'um en sonuna kadar geliyordu. Ama onun yerine ben getireceğim en sonu. Şimdi geliştirsene. Para istiyor. Reklam istiyor. Yusuf seni geçer miyim?
Geçmez.
Geçemem öyle mi? Emin misin?
Ha ha.
Bence seni geçeceğim ben kızım. Bakamıyor musun? O kadar mı? Dokunma oğlum sakın bak. Beni yemeyin. 11 oldum. Yusruş dokunma. Nasıl bakıyor var ya. <laughs> Evet Yusruş'um 6 levelden parayı hıza verdi. Aman Allah'ım. Bitirdi bizi yani. İflas ettik. Dükkanı kapatacağız şimdi ya.
Hadi 9 ol.
8'i yemek ne yiyorsun bize anlatır mısın? Karnını neyle doyuruyorsun örümcek hanım?
Örümcekle. Neyle darılacağım?
Örümcek yiyor. <laughs> Başka neler yiyorsun?
Başka bir şey yemiyorum.
Hayır, başka bir şey nasıl yemiyorsun? Gözünün yağını yiyin ya.
Örümcek kertenkele.
Yusruş'um bir şey merak ediyorum kızım. Oyunda sadece örümcek yok. Bak şimdi izle. Ne yiyorum ben? Bu ne?
Örümcek. Karınca.
Aa!
Sinek.
Sinek, örümcek, çilek. Oğlum dokunma bak bana ha. Şş, dokunmayın. 7 olduk abi. Şunu da ye. 8, 9'a da karışamayız. Güçlü bir şeysin sen. Tamam. Karınca yiyorum. En lezzetlisi sence hangisi? <laughs> Hangisi?
Karınca.
Karıncayı mı en lezzetli buluyorsun? İyi, o da hoşmuş ya. 9.
10 olsaydı.
Sen 9 oldun mu? Ben 10 oldum Yusuf'um.
Oldum.
Oba! Sakın. Sakın böyle bir çirkefliği asla kabul etmiyorum. Sakın. Oba! 11. Oy oy oy.
Ben bunu geçmiştim. O oyunda ben bunu geçmiştim.
Sona gelsene be ya. Ne olacaktı ya? Allah'ım ya Rabbim.
Hani bunun kedi kafalısı vardı.
Kedi kafalısı mı?
Hı hı.
Evet. Oynadık. Doğru arkadaşlar. Kedi kafalısını da oynamıştık. Kedi. Yavru kedi. Ha şey vardı. Yavru kedi vardı. Onu büyütüyorduk. Kaplan oluyordu. Onu yeme ya. Ne ettin ya?
Ne kadar kötü geldi.
Vallahi. Ben mi?
Ben
Elim vallahi hiçbir yere dokunmadı arkadaşlar. Bak korkudan nasıl konuşamıyorum. Farkında mısın Yusuf'um? Odaklanmış. Hiçbir şey duymuyor. Ay, ısırdı mı? Isırmadı. Bu el bir tane kendimizi geliştirebiliriz. Hatta iki tane de olabilir. Duruma göre. Onu yeme ha. Paraları topla.
topluyorum.
Hangisinin tadı güzel demiştim, bana onun cevabını vermedin.
Snack.
Gerçekten mi? Tek lokmada gidiyor değil mi?
Snake. Snake.
Örümcekler çünkü çok büyük.
Snake.
Yenmiyor onlar.
Snake. Snake.
Bunun rengi oba. Anam beyni gördün mü?
Ne?
Beyni.
Beni.
Örümcek beyni gördün mü kocaman?
O vardı zaten. Hani öyle vardı?
Vay oy oy anam buna sakın dokunma Yusuf'um.
Bu.
Adamı var ya ters taklatır. <laughs> Şimdi şunu geliştir. Bir kere daha geliştireceğiz.
Bu sefer ben. Bu sefer
Dur bir kere daha. Al sana verdim. Hadi bakalım. Sadece bekle. Sadece sen de hadi.
ne?
Zaten bonus bölümüymüş ki. Bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsini topla. Sakın hepsini paramızla bir kere daha gelişelim. En yüksek örümcek olalım. Ne diyorsun? Bence de, ben de kabul ediyorum. Hepsini topla. Gelişir mi? Yok. Zor gibi.
Görüşürüz.
54.
Görüşürüz.
Dur bakayım be. Bir kere tıkla. Tıkla bir kere. Kızım tıklasana. Korkudan ölüyor bu da ya. Bekle. Bekle canım. Yok gelişmiyor arkadaş. Para etmiyor. Para yoksa gelişme de yok. Şu 12 bir yesek var ya, aman onun lezzetinden var ya. Anam anam anam. Beyninden ne haber, çorba yaparız ondan.
Ama beyin suyu ne olacak?
<laughs> Beyin suyu mu? Onu da içeceksin bardağa koyup. İçemez misin? Neyle, şekerle falan karıştırırsın.
Baba sen delirdin mi?
<laughs> Biraz delirmiş olabilirim kızım. Devam et oyununa. <laughs> Ne varsa yiyeceksin. Bak örümcek, karınca, sinek. Şu 11'de ya.
Sakın.
Anam. Ucundan etini kopardı sanki. Gelişiyor mu? Gelişiyor. Parkur yetecek mi? Yetiyor gibi. 5 ve 6. 10 olsun o. Hayır be, 13'müş.
Bu ne?
Aman Allah'ım. Uy, bu yoktu.
Sakın sakın sakın.
Keşke şuraya kadar.
Bir dakika, daha fazla şey getirmişler. Örümcek getirmişler. Ver bakayım canım. Baba rekor kırsın da kıskançlıktan kendini yerlere at. <laughs>
Ya hayır, atmayacağım.
İnsan sevdiği insanın başarısıyla gurur duyar değil mi? Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? En iyi oynayan sensin bu arada oyunu. Gerçekten en iyi sen oynuyorsun.
Ben. Bu eli bana ver.
Tamam, al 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 al, çabuk kaçırma. Bitirme bizi. Şu 11'i götürür müsün? Hayır, 4'ü al. 4 ve ikisini al, ikisini al.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gene oldu, yaptın, kırdın rekoru. Seni gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Bak şuramla, kalbimle seni, bak kalbim nasıl atıyor. Başarımla tık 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 tık. <laughs> Arkadaşlar <laughs> neydi oyunumuzun adı? Evrim. Arkadaşlar hayvan evrim oyunumuzun sonuna geldik. İstoş'um en büyük evrimi geçiren hayvan oldu. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ama belki ondan daha büyükünü de yapabilirdim.
Aynen öyle. Bakalım bir sonraki bölümde yapacak mıyız? Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben yapmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.